Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor.
Bugün İYİ Parti Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi. Bu hız devam ederse Cenab-ı Allah nasip edecek. İnşallah iktidar partisinin bir milletvekili olarak bizlere de buraya gelmeyi nasip edecek inşallah. Ben biliyorum, ben derim, benim dediğim olur diyen bu düzene karşı ezilen bütün toplum kesimlerinin sözcülüğünü yapan İYİ Parti ailesinin bugün burada Özbağ'da bu belde teşkilatının açılışında bulunmaktan büyük bir mutluluk, büyük bir onur duyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Oo Sayın Başkanım. Nasılsınız? Sağ ol. Nasılsınız?
Odan hazır.
Vallahi dedim bakın başkan sözünü tutacak mı?
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız.
Oo, Sayın Başkanım merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Vallahi biz de hoş geldiniz.
Belediye Meclis üyemiz.
Merhaba.
Gelecek Partisi İl Başkanımız. Metin Bey.
Genç arkadaşlar.
Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan.
Düşünün benim gibi bir insanın yani hayatını geçirdiği bir partiden istifa etmesi ve böyle bir adımı atması Bir takım zor şartları beraberinde getirir. Nedir onlar? Arkadaşlar, yani biz ortaya o zaman çıkmayacaktık da ne zaman çıkacaktık yani? Ne zaman çıkacaktık? Yani dik durmak, kararlı durmak, bunun için adım atmak, sorumluluk almak o zaman olmayacaktı da ne zaman olacak? Bu ülkenin değerleriyle acımasızca oynayan bir siyasal liderliğe karşı hiçbir tanesi dik duramamış, birçoğu gitmiş kolunun altına sığınmış. Kardeşim bizim fıtratımız buna uygun değil. Çıktık, gereğini yaptık arkadaşlar. Adam cezayı kendine kesmiyor da esnafa kesiyor ya, tehdit ediyor esnafı. Böyle bir Türkiye tablosu içerisinde bir isyan hareketine ihtiyaç var. İsyan kelimesinin çoğu ne olduğunu anlamıyor. Arkadaşlar, demokrasilerde isyan sandıkta olur, sandıkta. Sandıkta isyan edeceğiz hep beraber. Her şeyimizle beraber. Gecemizi gündüzümüze katarak, insanların ayağına giderek İYİ Partililer hedeflerine kilitlenmiş vaziyetteler. Niye? Sorumluluğumuz var. Neye karşı? Ülkeye karşı. Bu ülkenin insanlarına karşı sorumluluğumuz var. Ezilmiş insanlar, horlanmış insanlar, hakkı gasp edilmiş insanlar, yalanın, talanın, her türlü üç kağıdın bütün değerlerimizi teslim aldığı bir dönemde bu büyük dirilişin adı işte İYİ Parti'dir değerli arkadaşlar. Ne yaptığının hep beraber farkında olacağız. Yani bu salondaki şu kalabalıktan etkilenmedim desem yalan olur. Yani haftanın bir günü böyle bir saatte bu büyük kalabalığın burada toplanması, aynı havanın burada da artarak devam ettiğinin bir göstergesi olarak görüyorum. Emeği geçen, gayretini ortaya koyan bütün arkadaşlarıma da teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.